Macera çok severim. Oh, aklıma geldi ya. Macera çok severim ama aşk konulu aslında ne kadar çok size paylaşsam da aşk filmleri çok izleyen bir insan değilim. Ama Alacakaranlık mükemmel. İzledim arkadaşlar onu, ilk çıktığında izledim hatta. İşte yazdığınız filmi. Hatta birkaç defa izledim. Güzel filmdi. O da güzeldi. Aynı böyle, aynı, asla aynı olamaz da hani tatlı, tatlış bir filmdi. <clears throat> Film öner. Yani öneririm sonra kötü örnek oluyorsun falan derler diye öneremiyorum ki benim izlediğim şeyler de hep böyle manyak <laughs> filmler. Gerilirsiniz, korkarsınız, sonra Aybüke fanlarını korkuttu diye linç yerim. O yüzden ağzımı açamıyorum arkadaşlar artık. Hareket edemiyorum. Mesela DiCaprio'nun bütün filmlerini izleyin. DiCaprio'nun bütün filmlerini izleyin. Bir tane bir insan kötü bir film. Bir tane. <clears throat> Ne tarz seviyorsunuz? Önerebilir miyim? Yani ben gerçekten abartmıyorum bu konuda. Çocukluğumdan beri benim anne babam da film izleme böyle şey bağımlısı olduğu için özellikle zaten çoğu eski filmleri de onlarla izlemiştim. O yüzden film kotam çok dolu. Aşırı film hafızam var. Ne tür istiyorsanız söyleyin, önereyim. Aa, niye donuyor ya? Hiç affetmeyeceğin şeyler, hiç affetmeyeceğim şeyler. Yani ben hiç affetmeyeceğim şeyler yapan insanlar da oldu. Ama ben affetmek isteyince affeden biriyim galiba ya. Hani bu biraz benim isteğime bağlı herhalde. Yani ne kadar affedersin bok gibi bir şey de yapmış olsa atıyorum karşımdaki. Ben affetmek istiyorsam affediyorum. Yani ben karşımdaki insanı çok seviyorsam affediyorum. Böyle biriyim yani.
Veya işte kendi içimde affediyorum. Aynen orada böyle bir enayilik biraz söz konusu yani, hani fazla iyimserlik var orada yani. Yukarıdan da Armut.com'a teklif verdim de teklif geliyor. <laughs> İş teklifleri verdim de teklifler geliyor. Çalışanlarım olacak. <laughs> Şaka yapıyorum. Nasıl erkekler ilginç çeker? Ay, ay, bak konuşamadım bile. Erkek no erkek ya. Konumuz gerçekten baymayın kızlar. Ne güzel. Kızlar o kadar kapsamlı bir konu ki. Bizler hakkında konuşalım. Yani. Nasıl erkekler mi? <laughs> Nasıl erkekler dikkatimi çeker? Ben böyle fırlama sevmiyorum. Böyle hiperaktif, deli dolu böyle şey sevmiyorum. Böyle efendi, uslu, böyle oturmasını kalkmasını bilen, nerede nasıl konuşması gerektiğini bilen, usluplu, düzgün, terbiyeli, mülayim, efendi. Dırdır yapmayan, nasıl söylesem, kendi halinde, böyle iyi, iyi niyetli, adam gibi adam.